Merhaba izleyicilerimiz. Şu anda yanımda Gürbulak Nakliyat'tan Faruk Emre Çakan bulunuyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. E, katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Gürbulak Nakliyat olarak neler yapıyorsunuz? Bize neler söyleyebilirsiniz?
Biz de davetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bugün burada e, sektörün önde gelen firmalarının yer aldığı gayet bol katılımlı bir e, toplantı, kahvaltı organizasyonu oldu. Emeği geçen arkadaşlara öncelikle teşekkür ediyoruz bu güzel davet ve organizasyon için. E, firmamız bildiğiniz gibi e, ana hizmet kolu olan konteyner nakliyesinde e, otuz yılı aşkın senedir hizmet vermektedir. E, bizler de üçüncü kuşak olarak e, konteyner e, ve karayolu nakliye hizmetlerinde e, görevi devralmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince değerli müşterilerimize en iyi şekilde hizmet vermek için e, bütün e, imkanlarımızı kullanarak e, kendimizi geliştirmeye, bu yolda e, ilerlemeye çalışarak hizmetlerimizi sunmaya çalışıyoruz. E, bu bağlamda da Gürbulak Nakliyat ailesi olarak e, iki bin yirmi dört yılı başı itibariyle e, Avrupa Karayolu taşımacılığında da özmal araçlarımızla Tenteli grubunda Avrupa Karayolu Nakliyesi hizmetlerimize de başladık Gürspeed markası adı altında. Gerek e, karayolu konteyner nakliyesi olsun, gerek Avrupa e, hattında olsun, elimizden geldiğince e, özverili bir şekilde Gürbulak markasını e, layıkıyla temsil edecek, hem de Çakan ailesinin e, layıkıyla temsil edecek şekilde varlığımızı devam ettirmeye ve gelişmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. E, Gürbulak Nakliyat'ı e, takip ediyoruz. Evet, sektörde çok güzel hizmetler, üst düzey hizmet sunuyorlar. Röportajlarımız devam edecek. Bizde kalın. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.